İsmim Erşen Yeni. elli altı yaşındayım. Doğduğumdan beri kiloluydum ama bu şekilde değildim. Ee, son on sene, on beş senede fazla kilo aldım. Şeker hastasıyım. İnternetten araştırdım. Çok e, yerlerle görüştüm. En sonunda Ömer Bey'de karar kıldım. Telefonla önce bir telefon görüşmesi yaptık. Arkasından bizzat yüz yüze görüştük. Yardımcı olacağını söyledi. İzmir Ekol Hastanesi'ne geldim. Kendisiyle görüştüm. Bana yardımcı olacağını söyledi. Ve gördüğünüz gibi de ameliyatımı yaptı. Bana kendisi çok yardımcı oldu. Hastane personeli de ayrıca çok yardımcı oluyor. Şu anda ameliyatımın ikinci günü. Gayet iyi. Gayet iyiyim. Bir şey e, sağlık açısından hiçbir sorunum yok. Ağrısızlar, hiçbir şeyim yok yani. Gördüğünüz gibi ayaktayım. Herkese tavsiye ederim bu e, mide küçültme ameliyatını. Özellikle doktorum Ömer Yoldaş Bey. Şu anda ameliyatımın birinci günü olmasına rağmen hiçbir ağrımsızlar yerim yok. Yani ben böyle olacağını hiç tahmin etmiyordum. Daha farklı bekliyordum ama hiç ağrısızlar, hiçbir yerim yok Allah'a şükür. Çok rahatım, iyiyim. Gayet gördüğünüz gibi de <laughs> ayaktayım. Yürüyorum, gezebiliyorum. Hiçbir şeyim yok yani.